Şimdi bugün tam sayıların toplama işleminin özellikleri, tam sayılarda toplama işleminin özellikleri konusuyla arkadaşlar başlıyoruz. Hemen değişme özelliğiyle başlayalım bakalım. Ne demek değişme? Şimdi şöyle bir şey yapsak. Ayça sen o ekrandan hop fırtlasan buraya, benim buraya gelsen. Ben de buradan hop kameradan girsem şuradan. Hop senin oraya otursam. Senin o koltuğa.
<laughs>
Şimdi bu sınıfta online şu an işlemiş olduğumuz şu dersteki öğrenci sayısında herhangi bir değişiklik olur mu? Ya da öğrenci demeyeyim, insan sayısında herhangi bir değişiklik olur mu?
Olmaz hocam.
Olmaz. Bak sen oradan hop buraya fırtlasan.
Olmaz hocam.
Ben de oraya gelsem, senin o dönerli sandalyen var ya, şöyle şöyle yapıyorsun arada, şöyle şöyle yapıyorsun ya. O dönerli sandalye ben oraya geçsem, oraya, oraya otursam.
Ha,
Sınıfımızdaki insan sayısında bir değişiklik olur mu?
olmaz hocam.
Biz şu an ne yapıyoruz?
Olmaz hocam.
Yer değiştiriyoruz ve sınıfımızdaki insan sayısında herhangi bir değişiklik olmuyor. Yani olay şu aslında. Siz buradaki, bakın çok dikkat çocuklar. Buradaki
Hocam e, he- e, her şey aynı olmuyor mu o zaman? Eksi beş ile artı üçün yeri değişirse e, bir hiçbir şey olmaz.
heh, yerini değiştiriyorum. Yani şöyle bak şimdi. Heh, eksi beş artı artı üç ifadesiyle artı üç artı eksi beş ifadesi aynı sonucu verir mi? Verir. Nasıl yani hocam?
Verir.
E çözelim ikisini de. Bakın şimdi burası eksi beş. Bu gariban değil mi? Garibanın içeriye sözü geçmiyor. Artı üç. Bunlar zıt karakterli mi? Zıt karakterli insanları hayatından at.
Evet hocam.
Çıkar.
Çıkar.
Çıkar. beşten üç çıktı iki. Büyük olanın sözü geçer. Eksi iki. Eşitliğin bir de bu tarafını çözelim şurayı. Bakın burası ne? Artı üç. Bu ne? Gariban.
Artı. Gariban.
İçerinin sözü geçiyor mu? İçeriye sözü geçiyor mu yani?
Geçmiyor.
Hayır.
Geçmediği için eksi beş oluyor. Peki öğretmenim bunlar zıt karakterli mi? Zıt karakterleri
Evet.
Evet.
hayatımızdan çıkaralım. Ve büyük olanın sözü geçer.
İki.
Yani büyük sayının önündeki.
Eksi iki.
E, ikisi birbirine eşit geldi mi? Geldi.
Evet hocam. Bir fark olmuyor.
İşte biz buna ne özelliği diyoruz? Değişme özelliği diyoruz.
Değişme özelliği.
Anlaştık mı? O yüzden arkadaşlar bakın burada eksi beş artı artı üç ifadesi bize eksi iki verirken artı üç artı eksi beş ifadesi de eksi iki verir. Toplanan tam sayıların yerlerinin değişmesiyle işleminin sonucu ne olmaz? Değişmez.
Geçmez.
Buna göre tam sayılarda ne vardır arkadaşlar? Değişme özelliği vardır diyoruz.
Değişme özelliği.
Buraya hemen not alıyorsun. Evet, buraya hemen not al.
<clears throat> Anlaşıldı değil mi olay? Değişme, yer değiştirme. Mesela ben mesela ben burada Ayça ile Batı'nın görüntüdeki yerlerini değiştirsem.
Anlaşıldı hocam.
Bu sonucu değiştirir mi? Sınıfımızdaki kişi sayısı gene aynı kalıyor gibi düşünebiliriz, tamam mı? Toplamada bu var bakın. Arkadaşlar ben şimdiden altyapı oluşması adına çarpmada da aynı şeyleri söyleyeceğim. Yani çarpmanın özelliklerinde şimdiden altyapı olsun diye söyleyeceğim. Çarpmada da değişme özelliği vardır. Mesela hani iki çarpı beş on diyorsun. beş çarpı ikiye de ne diyorsun? Gene on diyorsun.
on.
O zaman burada da çarpmada da değişme özelliği vardır diyebilir miyiz? Diyebiliriz.
Diyebiliriz.
Diyebilir.
Çok güzel. Buraya yazdık mı?
Yazdık hocam.
Yazdık hocam.
Devam ediyorum. Devam ettim. Birazcık büyüteyim. Evet arkadaşlar.
Birleşme.
Birleşme özelliği. Birleşme ne demek? Şimdi şöyle aklınızda kalması için tabii bu şekilde konuşuyorum. Bakın. Birleşme demek şu. Bir parantezin içerisinde birleşiyoruz biz. Neyin içerisinde birleşiyormuşuz?
Parantezin.
Parantez.
Parantezin içerisinde birleşiyoruz. Birleşme özelliğinde parantez kavramı var o zaman. Yani bakın mesela şuradaki ilk ifadeye bakın. Eksi sekiz artı parantez artı beş artı eksi yedi. Bakın şuraya çözelim mi bunu? Parantez artı beş artı eksi yedi. Mesela bu işlemi bir çözelim. Hocam siz işlem önceliğini daha önceden anlatmıştınız. Uslu peçete diye bir şey vardı.
Uslu peçete.
Ne demek uslu peçete? İşlem önceliği. Yani bir ifadede, bir işlemde üslü sayı varsa önce üslü sayı çözülür. Ardından parantezli işlem çözülür. Ardından çarpmalar, bölmeler yapılır. Ardından toplamalar, çıkarmalar yapılır. Doğru değil mi? O halde burada bakın parantez olduğuna göre parantezi önce çözeceğim.
Oldu hocam.
Parantezi çözerken diğer ifadeleri olduğu gibi tık aşağıya indireceğim. Bak vuracağım tepesine, vur bunun tepesine, tık indi aşağıya. Eksi sekiz. Vur bunun tepesine, tık indi. Niye hocam? Çünkü şu an işlem önceliğimizde parantezin içindeki ahan da şurası var. Bunu çözmek. Peki bunu nasıl çözüyoruz arkadaşlar? Bakın artı beş bu gariban içeri sözü geçmez. İçeri ne derse on, eksi yedi. Bunlar zıt karakterli. Zıt karakterleri hayatımızdan çıkarıyoruz. Büyük olanın önündeki işareti yazıyoruz ve eksi iki sonucuna ulaşıyoruz. Bulduğumuz sonucu yine parantez içerisinde yazalım arkadaşlar. Karışmasın o. Tamam mı?
Devam ediyorum. Eksi sekizi yazdım. Bu gariban sözü geçmiyor. İçerisi ne derse o eksi iki. Eksi sekiz eksi iki ne yaptım? Seninle aynı düşünenleri etrafımda topladım. Topla gel ikisini on. İşaret ne? Eksi ise bu da eksi. Bakın bunun cevabı eksi on geldi. Şurası ne geldi? Eksi on geldi bak. E hocam bir de bunu çözelim. Şimdi parantezin içinde ne yapıyoruz biz bunları? Birleştiriyoruz. Onu şöyle kutucuk içerisine alıyorum bu cümlemi. Dikkat edin diye. Peki hocam şimdi ne yapacağız? Bakın arkadaşlar çok dikkat. Burada gördüğünüz şu parantezler var ya. Bu sefer bu parantezleri kaydırıyorum. Sola doğru kaydır. Kaydır bu tarafa. Kaydır kaydır. Parantez bu sefer buraya geldi. Bu da buraya geldi. Bu sefer eksi yedi parantezin dışında kaldı. Tamam mı? Şimdi buna bakalım. Yine önce parantezin içindeki işaret işlemi yapıyorum. Yani eksi sekiz artı artı beşi çözüyorum önce. Bakın eksi sekiz burası gariban. İçeri ne derse o olur. Artı beş. Zıt karakterlileri hayatımdan çıkarıyorum. Büyük olanın sözünün geçtiği bir yerdeyiz. Eksi üç. Demek ki buranın işareti eksi üç geliyor bakın çocuklar. Eksi üç bulduğumu parantez içerisinde yazmayı unutmuyorum. Ve diğer işlem yapmadıklarımı buluyorum ensesine, tak aşağı iniyorlar. Hemen artı bakın eksi yedi. Şimdi bunu çözüyorum. Eksi üç bu gariban. İçerinin sözü geçer. Evet eksi yedi. Bunlar aynı karakterli. Senin de aynı karakterli olan ifadeleri ne yapıyorum? Topluyorum. İşaretim eksi olduğu için eksi on. Bunun da sonucunu ne bulduk?
Aa, bunlar da aynı çıktı.
Evet. İşte biz bu özelliğe ne özelliği diyoruz? Birleşme.
Birleşme özelliği.
Demek ki parantezin içinde birleşiyoruz ifadesini unutmuyorsun. Yani şu paran, birleşme özelliğinde parantezleri yer değiştirerek aynı sonuca ulaştığımızı gördün mü?
Evet hocam.
Şimdi aynı şeyi çarpma için temel oluşsun diye yine söylüyorum. Mesela size şöyle bir soru sorsam. Hani tam sayılara girmeden. iki çarpı üç çarpı e, dört mü diyeyim? dört eşit midir sizce iki çarpı parantez üç çarpı dörde? Ne dersiniz?
Eşittir hocam.
Eşittir tabii.
Eşittir.
Ne yapar? Parantezin içi üç kere iki altı, altı kere dört yirmi dört, dört kere üç on iki, iki ile çarptım yirmi dört. Bak ikisi de birbirine eşit geldi. Demek ki bu birleşme özelliği toplamada olduğu gibi çarpmada da var mıymış?
Evet hocam.
Var.
Hocam.
Bakın cümleyi okuyorum. Tam sayılarla toplama işlemi yapılırken sayıların farklı şekillerde gruplandırması. Gruplandırmayı neyle yapıyoruz arkadaşlar? İşte o parantezle yapıyoruz, tamam mı? İşlem yapıldığında işlemin sonucu Değişmez. Buna göre tam sayılarda ne özelliği vardır?
Birleşme.
Birleşme özelliğimiz vardır. Toplamanın birleşme özelliği diyelim arkadaşlar. Toplamanın, tabii çarpmanın da var. Onu da zaten gördük. Toplamanın ve çarpmanın birleşme özelliği vardır diyoruz. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Yok hocam. Etkisiz elma. Aa evet hocam sıfır.
Evet.
Sıradaki etkisiz eleman.
Etkisiz eleman. Ne kadar kötü değil mi? Etkisiz.
Hiçbir şey hayalet.
Ama öyle de şimdi şöyle düşün. Toplamaya toplamaya göre etkisiz ama çarpmaya göre de yutar.
Çarpmada yutan eleman hocam. Çarpmaya göre de yutan.
Yani şöyle yani her tavuk kendi çöplüğünde öter hesabı. Şimdi toplamada bir işe yaramıyor gibi ama çarpmada da yutuyor.
<laughs>
Öyle de bir sayı yani. Hani, değil mi? Tamam mıyız? Burayı hallettik mi?
Evet.
Yazdım hocam ben.
Tamam.
Yazdık hocam.
Geçtim burayı arkadaşlar. Evet, birazcık yakınlaştırayım. Şimdi geldik etkisiz elemana. Evet, toplama işleminin etkisiz elemanı sizler biliyorsunuz ki sıfırdır. Ee, çünkü sıfır değeri yok burada toplamada. Evet, eksi on üç ile yani ben mesela normal pozitif beş ile sıfırı topladığımda beş diyebiliyorken, değişme özelliğinden dolayı sıfır ile beşi topladığımda beş diyebiliyorken aynı ifadeler negatif sayılar için de geçerlidir. Eksi on üç ile sıfırı topladığımda eksi on üç sonucuna ulaşırım. sıfır ile dokuzu topladığımda dokuz sonucuna ulaşırım diyorum. Hemen ters eleman özelliğine geçiyoruz.
Hocam en basiti buymuş sanırım.
Evet. Şimdi ama ters eleman özelliğini dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Bakın çocuklar, önemli mi? Evet. Ters eleman derken arkadaşlar neye göre ters? O önemli. Yani toplamaya göre toplamaya göre tersi diyebilir. Çarpmaya göre çarpmaya göre tersi diyebilir. İki tane ifademiz var bizim burada, tamam mı? Toplamaya göre ters, çarpmaya göre ters. Ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim, dikkatli dinle. Toplamaya göre tersi derse sayının işaretini değiştir. Ünlem. Sayının işaretini değiştireceksin. Çarpmaya hem nasıl?
Yani hocam şöyle mi? Ee, eksi ise artı, artı ise eksi,
Aynen öyle. Yani artı ikinin toplamaya göre tersi nedir dediğimde bana diyeceksin ki eksi iki.
eksi iki.
Çaktım köfteyi. Şimdi çarpmaya göre tersi dediğimiz ifadede ise olay şu. Sayıyı sayının işaretine hiçbir şey yapmayacaksın. Hiçbir şey yapma. E ne yapacağız? Sayının kendisini Tepe taklak diyelim. Tepe taklak çevir. Bak. Nasıl yani?
Tepe taklak çevir derken.
O ne demek ya? Yani şöyle. Mesela ben sana desem ki öğretmenim çarpmaya göre üçün tersini bana söyle. Çarpmaya göre ama bak toplamaya göre değil. Çarpmaya göre üçün tersini bana söyle. Sen ne yapacaksın? Sayının işareti artı ya. O artıya dokunmayacaksın. İşarete dokunmayacaksın. Ya ne yapacaksın? Bu sayıyı tepe taklak çevireceksin. üçün altında gözükmeyen bir ne var çocuklar?
bir.
bir var.
Bir.
bir bölü üç.
üç bölü bir, bir bölü üç yazacaksın. Çarpmaya göre tersi dersin. Mesela atıyorum. Eksi beşin çarpmaya göre tersi nedir? Eksi bir bölü beş.
Artı eksi bir bölü beş.
Şimdi değiştirmiyor. Mesela eksi beşin toplamaya göre tersi nedir dersem artı beş diyeceksin. Toplamaya göre tersinde sayının işaretini değiştireceksin. Çarpmaya göre tersinde sayının işaretine hiçbir şey yapmayacaksın. Sayının kendisini tepetaklak çevireceksin. Mesela anlaşılıyor mu?
Anlaşıldı hocam.
Şimdi şurada neler söylemiş bir bakalım.
Anlaşıldı hocam.
İki tam sayının Tamam.
Bir dakika hocam, not alacağım.
Siz notunuzu alın diye okuyayım hemen. İki tam sayının toplamı toplama işleminin etkisiz elemanını yani sıfırı veriyorsa. Bu iki tam sayıya ne derler? Birbirinin tersi derler değil mi? Birbirinin toplamaya göre tersi derler. E, artı sekiz eksi sekiz sıfıra eşit olacağından sekiz ve eksi sekiz sayıları birbirinin toplamaya göre tersidir diyorum. Herhalde burası anlaşılmıştır. Burada bir sıkıntı
Hocam çok
Anlaşıldı hocam.
yoktur.
basitmiş, anlaşıldı.
Evet. Özellikler önemli. İlk sınavınızda buralardan sorular gelir. Kaçırmayacaksınız. Okey.
Hocam.
Tamam hocam.
Şu yandaki özellikle kutu içerisine bakın çocuklar. Burayı kutu içerisine alıyorum. Burayı özellikle not olarak eklemenizi istiyorum. Kitabınızda köşede bir yerde dursun. Şimdi burayı not aldıysanız sayfayı temizleyeceğim. Bir şey daha anlatmak istiyorum burada.
Tamamdır hocam.
Yani olayın mantığını anlatacağım şimdi de, tamam mı?
Tamam.
Tamamdır hocam. Ben yazdım.
Siliyorum burayı. Dikkat, sildim. Şimdi arkadaşlar bakın. Aslında olay ne biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Olay şu. Mesela, mesela artı ikinin toplamaya göre tersi nedir?
E, eksi iki.
Eksi
Bakın şimdi. Peki hocam artı iki eksi iki daha ne yapar?
E, sıfır.
Bunların sıfır.
bir.
Zıt karakterli çıkardım sıfır. Bak bir şey dikkatini çekti mi? Toplamaya göre etkisiz elemanı verdi.
Etkisiz eleman.
Evet hocam.
Yani aslında olay şudur arkadaşlar. Ters eleman demek sayının ters elemanı demek. O sayıyla, evet o sayıyla, o sayıyla o ters elemanın toplamı toplamaya göre etkisiz elemanı vermeli demek.
Toplamaya göre etkisiz elemanını veriyorsa.
Anlaştık mı? Peki hocam çarpmada ne?
Anlaştık hocam.
Yani olay neydi çarpmada? Mesela beşin çarpmaya göre tersi neydi?
E, bir bölü beş.
bir bölü beş. Bu sefer de peki öğretmenim ben beş ile bir bölü beşi çarparsam ne oluyor? Bakın beşin altında gözükmeyen bir bir var. Rasyonel sayılarda, kesirlerde çarp hatırlıyorsunuz.
Beşler sadeleşiyor.
beşler sadeleşiyor, harikasınız. bir bölü birden bir sonucunu elde ediyoruz. Yani aslında bu da bize çarpmanın etkisiz elemanını mı veriyor?
Aa evet.
Yani evet, etkisiz elemanı veriyor.
Etkisiz elemanları vermesi gerekiyor.
Demek ki demek ki çarpmaya işleminde sayının çarpmaya göre tersiyle çarpıldığında bu sefer de çarpmanın etkisiz elemanı olan biri vermeli. Aslında olay mantıklı değil mi?
Evet hocam, çok mantıklı.
Evet. O yüzden o yüzden bunu da e, not olarak ekleyebilirsiniz. Kutucuk içerisine aldığım özellikle şu ifade ve şu ifadeyi arkadaşlar ne yapın? Not olarak ekleyin. Yani şöyle diyebilirsiniz. Toplama işleminde ters eleman özelliği işlem gerçekleştiğinde bize toplamaya göre tersi olan ve etkisiz eleman olan sıfırı vermeli. Çarpma işleminde ise biri vermelidir diyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi nereye geldik? Aa, bir örnek var. Örnek çözelim hadi. Örnek dokuz. Çözelim mi?
Tamam hocam, çözelim.
Yukarıdaki eşitliklere göre B kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi dikkat, doksanla bir şeyi toplamışım, sıfır elde etmişim. Demek ki aslında burada üstü kapalı bir şekilde doksanın doksanın toplamaya göre tersiyle toplanmış değil mi?
Tersi.
Toplamaya göre tersiyle toplanmış diyebilir miyiz buraya?
Evet. Eksi, evet hocam.
Yani o zaman bizim A'mız ne olmalı sizce?
Evet hocam.
Eksi doksan.
Şimdi bulduğumuz eksi doksanı burada yerine yazıyorum bakın. A'mız eksi doksan. Bakın. Bu bir şeye eşitmiş. Karşısındaki bir sayıya eşitmiş. Dikkat et. Ana burada eksi doksan var. Eşitliğin sağında da eksi doksan var. Ana eşitliğin sonunda yüz yirmi var. Sağında da yüz yirmi var. Acaba eşitliğin solunda bulunan eksi altmış B olabilir mi?
Evet hocam.
Direkt bu şekilde B'yi buluruz. Yani şunu yapma. Şunu yapmana gerek yok. Biraz gözünü aç yani. Gözünü aç. Niye? Hocam eksi doksan artı eksi altmış artı yüz yirmiyi toplar burayı bulurum. Burayı da bulurum. Sonra be, on, bulduğum sonuçtan bunu çıkarırım falan. Ona girmeye gerek var mıymış?
Yokmuş.
Yok.
Hocam.
Gördün mü? Karşılıklı eşit ifadeleri karşılıklı silersem B'ye de eksi altmış kalır. Anlaştık mı çocuklar?
Evet hocam.
Anlaştık hocam.
Evet, bunun da notunu alın hemen. Yine bir soru. Yine bir sorumuz var. Toplanın bakalım. Hadi. Yukarıdaki işlemi toplama işlemini birleşme özelliğini kullanarak yapınız. Ne dedim çocuklar size? Bunu birleşme özelliğinde yazmak istiyorsak önce parantez neydi? Birleşme deyince aklımıza ne geliyor? Biz nerede birleşiyorduk arkadaşlar? Aklımızda kalması için parantezin içinde birleşiyorduk.
Tamam.
Demek ki önce sol tarafa bakın ne yapalım?
Evet hocam.
Eksi yüz doksan beş artı eksi yüz on yedi. Bakın parantezi kapattım. Artı doksan beş. Eşittir arkadaşlar. Nedir? Eksi yüz doksan beş artı parantez açtım. Eksi yüz on yedi artı doksan beş. Böyle değil midir sizce?
Evet hocam.
Hocam.
Yani olay aslında şu. Bir buraya parantez yapıyorsun. Tamam mı? Sonra devamında bir de buraya parantez. Maviler ve kırmızılar. Olayı anladık mı?
Anladık hocam.
Anlaştık hocam.
Evet, bu işlemleri, bu işlemleri bakın çözerek önce ne yaparız? Parantezin içlerini çözeriz. Birbirine eşit olduğunu görebilirsiniz. Şu eşitliği yazmanızı istiyorum çocuklar. Bu eşit. Evet, bir soru daha gelsin. Yukarıdaki işlemin sonucunu bulalım çocuklar. Hadi bakalım. Ne yapmalıyız sizce? Bu işlemin sonucunu bulalım. Şimdi beni dikkatli dinler misin? Birazcık ne olacağız biliyor musunuz? Birazcık gözümüzü açalım. Şimdi artık yavaş yavaş olayı çözelim. Bir kere öncelikle şunu yapalım. bin, bin üç yüz kırk yedi eksi bin iki yüz altmış beş. Bakın bu ne?
Artı.
Gariban.
Evet. Evet.
Gariban.
Garibone. Burayı ne yapacak bakın arkadaşlar? Eksi bin üç yüz kırk yedi artı bin iki yüz altmış altı.
Değiştirmeyecek.
Şimdi beni iyi dinle. Burada bakın artı bin üç yüz kırk yedi ile eksi bin üç yüz kırk yedinin toplamı birbirinin toplama işlemine göre tersi olduğuna göre sıfır değil midir?
Sıfır. Aa evet hocam.
O zaman cevap eksi bin iki yüz altmış beş artı bin iki yüz altmış altı.
Hocam.
Bunlar zıt karakterli mi?
Evet, çıkaracağız birbirinden eksi bir.
Çıkar hayatından.
Artı bir pardon.
Evet, artı bir büyük olanın işareti, büyük olanın sözü geçer. Anladın mı? Yani şunu yapma.
Evet hocam, çok basitmiş.
Böyle çözeceğiz. Yani kuralları veriyoruz ama bu kuralları kullanmayı da öğreneceğiz. Tamam mı? Biraz şöyle büyütelim. Evet. Şimdi hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Ben sorayım, siz söyleyin. on ikinin toplama işlemine göre tersi nedir acaba?
Eksi on iki.
Eksi on iki.
Eksi dokuzun toplama işlemine göre tersi nedir acaba?
Artı dokuz.
Şimdi B eksi A'yı birlikte çözüyoruz. Burada dikkat edin, olur mu? B'yi ne buldunuz?
Eksi on iki.
Eksi iki.
B'yi. Eksi on iki mi bulduk? B'yi. B.
B, ha B'yi dokuz bulduk hocam.
B'yi artı dokuz buldunuz. Artı dokuz yazıyorum. Şöyle. Buradaki çıkarma işleminin eksisini yazdım. Parantezi açtım. A yerine ne yazmalıyım?
Eksi on iki.
Eksi on iki yazıyorum.
Eksi
Bakın şimdi artı dokuz. Bu ne? Bu ne?
Gıcık.
Evet.
iki.
İçeriği ne yapacak? İçeriği ne
Değiştir.
Artı on iki.
yapacak? Evet. Artı on iki yapacak.
Artı on iki.
On iki.
Peki bunları topluyor muyuz?
Evet.
Evet, topluyoruz.
Evet.
Ne yapacak?
Artı yirmi bir.
Artı. Olay anlaşıldı mı acaba? Yani ezbere gidip ana ben bundan bunu çıkaracağım falan filan deyip şuradaki eksinin işareti artı yaptığını ne yapmayın?
Anlaşıldı hocam. Bir dakika.
Unutmayın. Tamam mı?
Tamam hocam.
Evet.
Tamam hocam.
Hemen notunu al. Devam. Evet. Tam sayılarla toplama ve çıkarma işlemi problemleri. Evet. Yani konular hep biliyorsunuz. Önce e, ne yaparız? Toplamayı anlatırız, çıkarmayı anlatırız. Ardından onunla alakalı problemler çözeriz. Her şeyin sonuna bir problem ekleriz. Matematik problem çözme sanatı değil mi?
Evet hocam.
Evet hocam.
O zaman çözelim. Hadi. Evet. İki basamaklı ben sorayım sen söyle. İki basamaklı en küçük tam sayı nedir?
İki basamaklı.
Kaç basamaklı?
İki basamaklı en küçük tam sayı on.
On.
En küçük tam sayı on dediniz. Şimdi ben ne çizeceğim biliyor musunuz buraya? Bak şimdi ben buraya bir şey çizeceğim. Hop şöyle büyükçe ne?
Sayı doğrusu mu?
Sayı doğrusunu çizeyim. Şöyle. Bakın arkadaşlar biz artık tam sayıları biliyoruz. Şurası sıfır. bir, iki, üç, dört, nokta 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 gidiyor. Nereye gidiyor? Artı sonsuza kadar gidiyor.
Sonsuza.
Bu taraf eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, nokta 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 gidiyor. Nereye gidiyor?
Eksi sonsuza kadar.
Şimdi beni iyi dinle bakalım. İki basamaklı en küçük tam sayı sizce şurada bulunan on mudur? Yoksa daha küçük olan, bakın tam sayı dediği için işin içinde negatifler olması gerekmez mi?
Evet hocam.
Aa,
Aa, o zaman o zaman evet bakın eksi on var burada, daha da küçük iki basamaklı eksi doksan dokuz var, gördünüz mü?
Aa, eksi doksan dokuz mu?
Anlaştık.
evet hocam.
Evet.
Yani burada iki basamaklı en küçük tam sayı eksi doksan dokuzdur diyebilir miyiz?
Evet hocam.
Evet hocam.
Peki öğretmenim üç basamaklı, dikkat rakamları da farklı. En küçük pozitif tam sayı kaç? Pozitif istiyorum ama bak bu sefer. İstediğim şeyi iyi bileceğiz.
Pozitif.
üç basamaklı istiyorum.
Bu en küçük.
Rakamları farklı olsun istiyorum.
Yüz.
En küçük olsun ama pozitif olsun.
Ha.
yüz iki.
Yüz iki.
Ne olur?
Evet.
yüz.
Yüz iki.
Harikasın. üç basamaklı mı? Evet. Rakamları farklı mı? Evet. En küçük mü?
Evet.
Yani normalde en küçük değil, negatif olması lazım ama burada pozitif dediği için evet.
Evet.
yüz iki. Bunların toplamı soruluyor. Yani eksi doksan dokuz artı yüz iki.
yüz eksi. Ha.
Peki öğretmenim bu artı gariban. Buna sözü geçmiyor. Eksi doksan dokuz artı yüz iki mi diyoruz yani biz? Peki bunlar çıkaracağız.
Evet, doksan, yüz ikiden doksan dokuz çıkaracağız.
Kaç bulacağız? üç bulacağız. Peki artı mı eksi mi?
Artı.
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 Nasıl? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Anlaşıldı hocam.
Güzel.